Herkes Tekire'nin dikkatine. Evet, yanlış duymadınız. Bir kez kaçarsınız, canavar buraya gelir. Wow. Özür dilerim. Hemen pazarlığımıza hazırlıklı olun, tamam mı? Le re re. Re re. O olamaz. Burada ne olmuş böyle? Ha! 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 Ha!
Benim bir hayalim var, biliyorsun sen Azmi. Şu kapıyı halledip hedefe yürüyelim. Okuldaki dedi ki çok çalışacaksın Gürgen. Emeksiz açılmaz hiçbir kapı kendiliğinden. Ah, bizi tanıyın artık, bizim yöntemlerimiz çok farklı. Biz de çalışırız, emek sarf ederiz ama sizinkinden birazcık farklı. Patron yine çıldırdı bak, çamur çıkaran benimkisi icat etti. Eğitimin önündeki tüm engelleri, kapıları, duvarları tırmalayacak. Ah, bizi tanıyın artık, bizim yöntemlerimiz çok farklı. Biz de çalışırız, emek sarf ederiz ama sizinkinden birazcık farklı. Ah, bizi tanıyın artık, bizim yöntemlerimiz çok farklı. Biz de çalışırız, emek sarf ederiz ama sizinkinden birazcık farklı. Tamam mı?
Ben çok korkarım ama ben korkuyorum. Aa! Aa!
They did it! Our friend saved Spring!
Biz başardık. Yaşasın. Herkes gördünüz mü? Sonuçta yalan söylemiyorduk. Asla.
Never lie.
Vay canına, bu garipti ama akışa geri dönmek ve akışına bırakmak gerçekten güzel. Akışına bırak. <laughs> Evet. Başardık. Ben çok önemli bir baharız. Yaşasın. Twist, Freak. Buraya ne çok geldiniz. Sizi çok merak ettik. Başardık. Biz harikayız. Başardık. <laughs>